Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bütün YouTuber'lar neredeyse yaptı. Yani şimdi gelin kapışalım. Kapışak mı lan? Yazın lan. YouTube'a yazın. <laughs> YouTube'a yazın. Rahatlatıcı videolar diye. İlla karşınıza bir tane YouTuber gelir. İlla. Hadi. <laughs> Niye böyle yapıyorum? Taş çatlasın 3 tane. Tamam, taş çatlasın 3 tane YouTuber illa gelecek karşınıza. Bir sayfada diyorum ve bu iddiayı buraya koyuyorum. Yapamazsanız bana söyleyin. Geri zekalı deyin. Neyse arkadaşlar. Evet. Neyse arkadaşlar, ben de dedim ulan rahatlatıcı video çekeyim. İsterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Rahatsız video diyeceğim. İzleyeceğim. Arkadaşlar ben reklamları açtım çünkü para kazanmak için. Ulan zaten 16 aboneyle ne para kazanacağım ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, hemen videomuza başlayalım. Bu ne lan? Abi video başlatacağıma gittim ekranı büyüttüm ya. Evet, şu an ben Bilgi Sakalı'ndan izliyorum arkadaşlar şu an. Hiç ağlamadım şu an. Diyene bak. Abi. Çüş. Bu ne lan? Birazcık sesini kısalım arkadaşlar. Abi bu ne? Abi nasıl soruyor onun? Paket mi yapıyor? Ne yapıyor? Benim aklıma bir şey geliyor ama. Yalnız güzelmiş ha. Ananı. Ne oldu? Ne yapıyorlar? Lastik atıyorlar. Bunlar ne lan? Su çıktı. Bu ne? Ne oldu? Abi o parçalayan makineler böyle iç içe girip parçalıyorlar. Abi. Abi baksana nasıl parçalıyor, içinden geliyor böyle düşüyor. Böyle onu şak diye böyle. Evet tamam, bitti. O slime mı? Abi ne bu? Of adam ne kesiyorsun lan? Kokain mi kesiyorsun? Oha!
Göremedim. Yemin billahi göremedim. Ne yaptı göremedim. Nasıl yaptın oğlum? Bana da versene, ben de biliyorum bu kokain arkadaşlar. Ne yaptın anlamadım ki. Oba, nasıl yaptım bilmiyorum. Dondurma mı oğlum, ne bu ya? Hiçbir şey anlamadım ben. Abi bak. Bak. Bak, her türlü iddiaya girerim. Bizim ülkede bu olsa var ya. Abi Türk insanına bayılıyorum ya. Herkes bunu izler abi. Herkes bak. Herkes. Yani çünkü oha. Abi nasıl bir şey yapmış? Adamdaki akla bak ya. Ulan ben bunu 50 sene düşünsem yapamam. Bak ben. Ya oğlum. Oha. Oo güzel. Nasıl yapıyorlar? Ben ne yapacağım bunu? Ne? <laughs> Of, bir anda böyle çarp diye böyle boşaltıyor böyle. Tamam, bu işi vallahi bağladım. Nimettir oğlum bu ya. Evet arkadaşlar. Abi kinetik kum mu bu? Kinetik kum değil mi bu? Değil mi? Değil mi? Abi. Abi yemin billahi titredim abi. Uf, beni kes onu keseceğine, yemin beni kes bak. Abi nasıl yapıyorlar abi, teknoloji hakikaten ilerledi be. Ne yapıyorsun lan karı? Wow! Bu ne yapıyor bu kadın? Ne yapıyorsun? Oha! O heykelmiş o. Vay be. Bana bir tane sudan alacağım ya. Çok güzel. Çünkü ne yaptınız lan? Oha. Adamlar zincir yapıyor. Oha, böyle hızlıymış. Evet. Abi nasıl rahatlatıyor var ya şu an beni. O taş hiç yamulmuyor mu lan?
Oradan sokuyor böyle demiri. Abi. Demek ki ne oluyor lan? Oha, oha. Makine mi yapıyor bunu? Çüş. Ne kesiyorsun sen birader? Ekmek kesiyor. Oha lan, pasta gibi kesiyor yalnız mübarek insan. Abi beni kes, yemin billahi beni kes ya. Ne güzel kestin oğlum o. En son ikini çok güzel yaptı. Ve video bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tane daha video açtım. Evet, şu an ne yapıyorsun sen? Abi ne yapmışsın sen? Şişeyi mi dondurdun? Ha. <gasps> Pasta yapmış herif. Ne bu? Ahtapot bacağı mı? <laughs> Oh. Abi nasıl? Nasıl yapıyor lan? Ne yapacaksın şimdi? Neyse, 3 tane renk var baba. Bok ettin rengi. Ne yapıyor? Krema da. Kremalı dondurma mı yapacak? Ne yapacak? Ateşli dondurma. Of. Ay ne güzel yaptı lan. Oha, top büyüdü lan. Çüş, ne yapıyor? Abi şu kavun ya da şey. Kavun ya da karpuz sanatçıları abi neler çıkarıyor ya. Müthiş bir şey yapıyorlar arkadaşlar.
Sevdim seni bir kere,
<laughs> Abi bu ne ya? Evet arkadaşlar, ben Recep gibi gülebilirim. Bakın şimdi. Güldüğümden <clears throat> geberecektim lan. Oha, herif onu nasıl yap? Oha. Bakın şimdi gülüyorum. Ha, dondurma yapıyor, ben bunu biliyorum. Ben bunu var ya kaç bin kez izledim. Böyle iki tane çubuk var, böyle çatır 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 çatır. Böyle çatır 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 vuruyor. Sonra böyle karıştırıyor onları. Ama ondan sonra böyle bak dibinden böyle bak şimdi yapıyor işte onu. Herhalde Tayland'da var bu, bilmiyorum. Ama güzel gözüküyor abi ya.
Abi ben bunu hep yapmak istedim. Hep yapmak istedim şunu. Bir kere bile. Abi bunu yapanlar usta ya. Hem de çok zevkli. Ekrana tükürdüm yalnız. Böyle. Şşt, şşt. Altı dolu bırakıyor. Şşt, abi nasıl yapıyorsunuz? Adamların elleri yapışmış yani. Kör olsa gene böyle. Yapar yani. Neyse arkadaşlar. Hadi bunu izleyelim. Vallahi bunu slime'ı gördüğüm zaman direkt içimden izlesim geldi. Hadi lan vakit yok. Of. Makine ne yamuldu? Neyse Tobe continue. Neyse arkadaşlar bugünlük bu olsun. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmişseniz beğenmeyi unutmayın. Şuradaki butona basarak, videonun içindeki butona basarak abone olmayı unutmayın. Bay bay.